Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yarışma yapıyoruz. Yarışmada hepimizin bir çukuru var. Benim çukurum var. Fakirin çukuru var. Ve de sevgilimin çukuru var. Arda elindeki okla arkadaşlar çarkı çevirecek ve çarkta gördüğünüz gibi şansımıza hangi eşya çıkarsa bu eşyalarla çukurda yaşamaya çalışacağız. En son arkadaşlar çukurdan çıkan kazanır. Ödül de 1 milyon tane elmas. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Burada benim çukurum var, burada fakirin falan çukuru var gördüğünüz gibi. Zaten daha yeni anlattım arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar oğlum Arda var.
Merhaba babacım, bugün sizi yarıştıracağım.
Evet arkadaşlar, Arda bugün bizi yarıştıracak. Gördüğünüz gibi burada ödüller var deadpies serisi. Tabi aralarda böyle cezalar da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela 4 tane yatak türü var. Mesela bu hapishane yatağı. Bu ne oğlum ya? Bunun üstünde yatmak istemem. Bu normal Minecraft yatağı. Bu samandan bir yatak. Kalitesiz bir yatak. Bu da direkt yer yatağı arkadaşlar. Yani bayağı bir kalitesiz. Mesela kime ne gelecek onu çarkla belirleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada ben varım çarkta. Burada fakir var. Burada sevgilim var. Burası da boş arkadaşlar. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Aşkım ben de hazırım.
Tamam o zaman birazdan oyuna başlıyoruz. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenin, ben de çarkı çevireyim.
Ve arkadaşlar yorumlara yazın, tahminlerinizi bekliyorum. Beni tutanlar 1 yazsın, fakir tutanlar 2 yazsın, yağmur tutanlar 3 yazsın. O zaman hepimiz çukura gidebiliriz arkadaşlar. Fakir seni çukura atıyorum.
Ne demek lan? Hayır birader, dur dur daha değil.
Üzgünüm kardeşim, dahası ması yok. Hadi fakir, hadi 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 git. Hadi bakalım, fakiri ittik arkadaşlar, güzel. Sırada yağmur var.
Of arkadaşlar ya, çok merak ediyorum kim kazanacak.
Bakacağız Yağmur, aşağısı bir de soğuk olacak arkadaşlar. Bu arada çukurlarımızı genişletebiliriz, kazabiliriz, haberiniz olsun ailem, tamam mı?
Tamamdır.
O zaman ben de çukuruma atladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çukurdayım. Şu an çıkabiliyor muyum test edeyim kendimi. Yok, çıkamıyorum. Tabii ben çukuru kazacağım, çukuru büyütmemiz lazım.
Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman çevireceğim. Her şeyden önce size birer tane kürek vereceğim. Tabi birinizde elmas kürek olacak, birinizde taş kürek, toprak kürek, bilmem ne kürek.
Tamam lan oğlum. Hadi bakalım o zaman çevir.
Tamamdır. Biriniz şanslı kişiye gördüğünüz gibi elmas kürek çıkacak. Şanssızları da arkadaşlar tahta kürek. Hadi bismillah. O zaman ilk tahta kürekleri verelim arkadaşlar. Hop attım. Boşa geldi. Bir tane daha çeviriyorum o zaman arkadaşlar. Hop evet. Aha. Aha. Babama geldi. Babacığım üzgünüm, sana tahta kürek.
Ya ne demek tahta kürek ya?
Vallahi tahta kürek çıktı, al babacığım. Tamam şimdi de bakalım fakiri şöyle bakalım araya çevirelim. Bu sefer de arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas küre yapıyoruz. Hop evet. Aa, annem elmas kürek geldi. Şöyle annem elmas küreği vereyim. Al anneciğim.
Ay oğlum benim, çok teşekkür ederim.
Of ya of. Vallahi var ya çıldıracağım.
Neyse babacığım sessiz ol. Fakir abi al, bu da senin.
Bu ne lan böyle, dalga mı geçiyorsun?
Yo geçmiyorum, Allah Allah, sizle mi uğraşacağım be?
Sırada ne var oğlum?
Bakayım babacığım. Şimdi evet gördüğünüz gibi yatakları yapıyoruz. İlk önce iyi yatağı bir yerde verelim bakalım. İyi yatak kimin olacak? Şöyle hoppa. Aha bu da babama geldi lan. Babacığım hadi gene iyisin. Sana iyi yatak geldi. Al bakalım buraya şöyle koyayım ben senin yatağını, tamam mı?
Tamamdır oğlum. Oh be, bana Allah'tan iyi yatak geldi be arkadaşlar. Neyse hadi bakalım.
Şimdi hapishane yatağını vereceğim bakalım. Hapishane yatağı kime gidecek? Hoppa. Aha, kime gitti? Fakire gitti. Vallahi fakire gitti. <laughs> Hemen götüreyim de vereyim fakir abi. Al sana lan, dur annem bu. Al sana hapishane yatağı geldi.
Ulan başlarım böyle işe be, böyle oyun mu olur?
Olur olur, bal gibi olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Sırada gördüğünüz gibi bu yatak kaldı tabi. Bu da anneme veriyoruz. Hatta bunu değil ya, anneme ben bunu vermek istiyorum. Bu saman yatağı. Şöyle verelim. Anneciğim neredesin? Ha, buradasın. Al anne, bu da sana geldi.
Ya bu ne ya samandan?
Evet anneciğim hadi bay bay. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buradaki komodinler var burada arkadaşlar. Komodinlere bakalım kimlere çıkacak. Hoppa. Ay boşa gitti. Bir tane daha atıyorum, hop. Allah gene boşa gitti. Ulan var ya yeter. Aa gene boşa gitti. Bu ne be?
Oğlum şunu düzgün at ya.
Tamam babacım be üf. Allah Allah ya. Aa, kime geldi? Anneme gitti vallahi. Birisi annemin oldu. Anneme hemen vereyim. Al anneciğim bu senin.
Ay oğlum benim çok sağ ol valla.
Önemli değil anneciğim. Bakalım şimdiki kime gidecek? Hoppa. Aa, babama gitti lan bu da. Fakir abi hiçbir şey gitmedi. Fakir abi kusura bakmayın değil mi? Değil mi abi?
Ulan Arda var ya seni geberteceğim.
Kusura bakma fakir abi, vallahi yapacak bir şey yok. Al babacığım bu da senin.
Oley lan oley. Şimdi arkadaşlar tabi birazcık burayı ben artık genişletmek istiyorum. Bu böyle olmaz. Abi of ya, elimizdeki tahtayla şunu da nasıl genişleteyim ben burayı yavaş yavaş böyle ya. Neyse arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Burayı biraz genişletmemiz lazım deadpies ailesi. Çünkü arkadaşlar yani çok küçük bir yerdeyiz. Evet şöyle bir kat daha inelim bakalım aşağı doğru. Süper arkadaşlar süper. Vallahi deadpies ailesi bu maçı ben kazanacağım, göreceksiniz. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bu maçı ben kazanacağım arkadaşlar. Bu yarışmanın sahibi ben olacağım. Ödüller de benim olacak. Evet arkadaşlar çukurumuz bayağı bir genişledi. Bunu böyle koyuyorum, bunu da böyle koyuyorum. Tamam şu anda güzel gidiyor arkadaşlar. Tabi biraz burası soğuk olmaya başladı yerin altında olduğu için. Acilen kamp malzemeleri lazım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir çukur yaptım. Şimdi yatağı buraya koyalım, tamam. Gördüğünüz gibi yatağımız burada, burada uyuyacağız. Şuradan şöyle çıkalım, tamam, hala yüksekteyim, 10 numara.
Arkadaşlar ben de burayı gördüğünüz gibi hızlıca kazıyorum. Birazcık aşağı doğru gitmem lazım. Çünkü burası çok dar oldu arkadaşlar. Başka eşya gelmeyecek ayol ya. Şöyle biraz kazalım. Tamamdır, bir kat daha aşağı indik miydi? Gördüğünüz gibi zaten elmastan kazmam var. Canı da çok. Hemen de bitmiyor. Süper yani. Gerçekten bayağı iyi oldu arkadaşlar ya. Tamam, bu kadar yeterli. Buraya yatağımı koyuyorum. Buraya komodini. Şimdi acilen benim bir televizyona ihtiyacım var ayol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi tuvalet vereceğiz. Bakalım ilk önce bu tuvaleti vereceğim. Bu ayakta işemeli tuvalet arkadaşlar. Ayakta tuvaletinizi yapabiliyorsunuz burada. Hadi bakalım.
İnşallah bana çıkar ya. İnşallah bana çıkar.
Ya konuşmasın, söyle ona, bana çıkacak.
Göreceğiz fakir abi. Hadi bakalım, inşallah bakalım kime çıkarsa artık. Hoppa, boşa geldi. Bir tane daha çevirdim. Ah, lan anneme çıktı, olamaz. <laughs> Anneciğim bu sana çıktı.
Ayol iyi de ben nasıl yapayım ona tuvaletimi ya? Delirdin mi sen Arda?
Vallahi yapacak bir şeyim yok anne, al buyur sana çıktı.
Of Arda of.
<laughs> Arkadaşlar yağmura çıkan şeye bakın Allah aşkına.
Bakalım bu kime çıkacak arkadaşlar. Çeviriyorum, hoppa. Bu fakir abiye çıktı vallahi. Tuvalette fakir abiye çıktı. En şanslısı fakir abi. Al abicim.
Allah yapıştır gelsin.
Ulan ben nereye yapacağım tuvaletimi? Arkadaşlar var ya acayip de tuvaletim geldi.
Sırada duş var. Evet arkadaşlar, banyo yapma yeri var. Bakalım bu kime gelecek. Hoppa, boşa gitti hop. Aha, babama geldi. Babacım al bakalım, sen de şanslısın, al.
Ver bakalım oğlum ver. Oh iyi iyi güzel. Lan şanslıyız da tuvaletimizi nereye yapacağız ya?
Vallahi ben orasını bilemem arkadaş.
İyi arkadaşlar bunu da böyle koyayım. Birazdan bir banyo yaparım.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi televizyon var. Bakalım bu televizyon kime gelecek? Hoppa. Aa bakayım. Boşa mı geldi? Ortaya gelmiş. Neyse bir tane daha çevireyim. Hop. Evet. Aa, babama geldi. Babacım bu televizyon sana geldi. Al, gene şanslısın.
Ulan plazma gelseymiş ya. Neyse o da olur. Yapacak bir şey yok.
Al babacım al. Bu da olsun al. Tamamdır. Şimdi bu kime geliyor bakalım arkadaşlar. Hoppa. Aa, fakire geldi. Fakir abi sana geldi.
Ulan var ya ben zaten biliyordum bana geleceğini plazmanın. Oley bana geldi büyük televizyon.
Fakir abi üzgünüm. Televizyon gelmedi ki ya. Yazık garibim televizyon geldi zannediyor. Al fakir abi, bu geldi sana bu. Ha, şöyle yanına koyayım. Dur koyamıyorum ki dur. Ha, koyabildim.
Allah bu ne lan? Lan oğlum bu ne ya? Bana bu mu geldi cidden ya? Allah'ım.
Evet fakir abi üzgünüm. Bu televizyonda anneme gitmiş oldu bu sayelikle arkadaşlar. Şu televizyonda anneme götüreyim vereyim. Dur hatta şöyle elime alayım direkt. Al anneciğim al, sana getirdim bu televizyonu. Al bakalım. Şöyle vereyim sana.
Ay oğlum teşekkür ederim.
Önemli değil anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kaldık. Ulan üşümeye başladım ben, ne yapacağım? Şurada bir tane delik açayım da tuvaletimi buraya yapacağım mecburen arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hatta ben bir tuvaletimi yapayım en iyisi. Of oh rahatladım lan. Oh, şöyle yapayım oh. Ulan bayağı da yaptık arkadaş ya. Neyse yapacak bir şey yok. Orası öyle kaldı arkadaşlar. Bari şurayı şöyle kapatayım ya, bir tane dursun arkadaşlar ya. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Burada kaldık, açlıktan gebereceğim ya.
Birader beni duyuyor musun? Birader duyuyor musun?
Evet kardeşim duyuyorum.
Ulan var ya ben acıktım.
Ben de kardeşim, ben de sorma. Vallahi çok acıktım.
Ulan ben pes edeceğim, bu ne böyle?
Bence de kardeşim etmelisin yani. Ne yapacaksın fakir? Pes et gitsin.
Hadi lan oradan.
Ha ama şaka yapmış arkadaşlar. Ben de sevinmiştim. Şuraya biraz gireyim de bari banyo yapayım. Ne yapayım arkadaş?
Ne yapacağım lan ben burada? Şuradan çıkamam mı? Hadi ulan ulan çıkacağım. Aa vallahi çıktım. Aa ben çıktım. Vallahi çıktım.
İyi de fakir abi çıkmaman gerekiyordu. Eğlendin.
Ne? Elendim mi? Ne? Allah kahretsin. Tüh. Başlarım lan böyle oyuna. Birader ben çıktım.
Ana eğlendim mi lan fakir? Ulan fakir var ya tam bir manyaksın.
Hadi lan oradan. Manyakmışım. Allah'ım yarabbim.
Al bakalım fakir abi, sen ver ödülleri.
Tamamdır, ben veriyorum ödülleri. Şöyle çeviriyorum, hoppa. Ahanda biri Metin'e gitti, bir de Yağmur'a gitti. Bu ikisi Metin'e, Yağmur'a. Havuç Metin'e gitti. Al bakalım. Birader sana havuç getirdim.
Ver lan fakir ver. Oh eline sağlık.
Hadi bay bay. Yağmur sana da elma getirdim Yağmur.
Ay fakir çok iyi olur ya, teşekkürler.
Önemli değil. Sıra bakalım ne var. Onda bu ikisi de zaten iki tane var. İkisini de verelim. Alın bakalım size birer tane. Gördüğünüz gibi bunlardan getirdim. Kamp ateşi, artık üşümeyeceksiniz. Al birader.
Sağ ol fakir.
Önemli değil. Sırada gördüğünüz gibi buzdolabı var. Hop. Şöyle Allah bir tane daha çeviriyorum hop. Lan nereye geldi? Boşa çıktı hop. Nereye? Aa Metin'e geldi. Biraderime buzdolabı. Allah.
Ulan fakir çok sağ ol.
Önemli değil. Al birader.
Arkadaşlar bayağı bir eşya çıktı ya, fakir sağ olsun. Bu şimdi arkaya gördüğünüz gibi kamp ateşini böyle koyacağım. Isındırsın bu bizi birazcık. Yemeği de arkaya nereye koyacağım? Yani buraya koyayım. Buzdolabını da böyle koyayım. İyi iyi güzel geliştik arkadaşlar bayağı.
Ay ben pes edeceğim, bu ne ya, öf. Gerçekten pes ediyorum, tuvaletim geldi, tuvaletimi de buraya yapamıyorum. Ben nasıl yapayım ayol buraya tuvaletimi? Ya ben pes ediyorum.
Aa, annem de pes etti, babam kazandı.
Vallahi ben kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödülün sahibi benim. Daha fazla bu tarz yarışmaları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper video var. Tıklamayı unutmayın. Onları da izleyin arkadaşlar. Daha burada gördüğünüz gibi iki tane daha ödülümüz vardı. Bunlar da bana çıkardı. Ben şanslı adamım zaten. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağ solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Hoşçakalın. Bay bay deadpies ailesi. Görüşürüz. Hadi bakalım.